Hazreti Adem yaratıldığında ona hani ben buna secde etmem diyenin sana düşmanlığını kabul ediyorsan hazır olman lazım. Başka alternatifin yok. Sen hani ben oynamıyorum, ben kabul etmiyorum falan, böyle bir dünya yok hocam. Sen etmeyebilirsin ama o seni düşman kabul ediyor. Yani. Başka şansın yok yani. Ha şu olur, sen onunla bu dünyada bir sulh yapmış olursun. O sana çok değmez. Sen imani boyuta gelip de orada bir örneklik teşkil etmediğin için sana dokunmaz. Bırakır seni. Belki çok para kazanırsın. Belki hayatın da güzel olur ama ahiretin kötü olur ya. O yüzden dinç olması gerekiyor ya. Bak Fetih Suresinde mesela Müslümanları tasvir ediyor ya hocam. Harika ya. Yani onlar gerçekten gövdesi üzerine serpilmiş ekinler gibidir diyor. Yani o dosta güven, düşmana korku meselesi var ya, ona değiniyor yani. İşte Müslümanlar birbirlerine karşı yumuşak huyludur ama düşmanlarına karşı çetindir yani. Çetin böyle olması lazım yani.
Böyle bir şey yok.
He, orada mesela şey diyor hocam. Çiftçisinin baktığında hoşuna giden ekin gibidir diyor ya. O aslında çiftçi olarak söylediği kendisi hocam. Yani Allah müminlerden bahsediyor da ve çiftçi de değil kendisi yani. Benim baktığımda diyor hoşuma giden ekinler gibi olun diyor aslında yani.